Evet sevgili arkadaşlar, sınav kayıtları başladı. Açık Lise üçüncü dönem sınav kayıt işlemleri on dokuz Nisan itibariyle başladı. Sınavla ilgili, sınav kayıtlarıyla ilgili bir iyi bir de kötü haberimiz var. Bir tane de belirsizliğini koruyan haberimiz var. Yine slaytlar üzerinden size anlatacağım süreci. Bu süreci iyi takip edelim. Bu süreç boyunca yine biz videolar çekmeye devam edeceğiz. Bu videomuzda nelerden bahsedeceğiz? Kayıt işlemleriyle ilgili yaş sınırından bahsedeceğiz. Kayıt ücretinden bahsedeceğiz ve videonun sonunda da e-sınav merkezlerinden bahsedeceğiz. Videomuzu dikkatli takip edelim. Yine size güzel bir slide hazırladım. Şimdi işlemler başladı. Ne zamana kadar devam edecek? on dokuz Nisan on üç Mayıs iki bin yirmi dört tarihleri arasında Açık Lise üçüncü dönem sınav kayıtları devam edecek arkadaşlar. Kayıt işlemleri nasıl yapılır? Birincisi odm nokta meb nokta gov nokta tr adresine giriş yaparak oradan Açık Öğretim Lisesi kayıt yenileme işlemlerini seçtiğiniz zaman, e, yönergeleri takip ederek kayıt ücretini yatırabilirsiniz. Ve kayıt ücretini yatırmanız demek aslında kaydınızın yapılmış olması demek. Yine devlet bankaları, yani dev, e, Ziraat Bankası, Halk Bankası ve Vakıf Bankası'nın A T M'lerinden ya da internet bankacılıklarından ödemenizi gerçekleştirip kayıt işlemlerinizi tamamlayabilirsiniz. Kayıt yenileme işlemlerinde Halk Eğitim Merkezi'ne gitmenize gerek yok. Kimler gitmeli? Donuk ve silik yazan öğrenciler mutlaka gitmeli. Çünkü onların sistemlerin aktif hale gelmesi için Halk Eğitim Merkezlerinden bir işlem yaptırmaları gerekiyor. Ama Mart sınavına girdiyseniz aktif öğrencisinizdir ve sadece ücreti yatırmanız yeterli olacaktır. Kayıt ücretleri hemen bundan sonraki slaytta gelecek. on sekiz yaş altı kayıt arkadaşlar, burası çok önemli. Biz hep üçüncü dönem sınavlarına şunu söylemiştik. on dokuz Temmuz iki bin yedi ve öncesinde doğanlar sınava girebilir demiştik. Fakat bakanlık yayınladığı kılavuzda herkesin bu sınava girebileceğini söyledi. Bu özellikle on sekiz yaş altı öğrenciler için büyük bir fırsat. Erken mezun olabilmeleri için çok önemli bir fırsat. Bu fırsatı kaçırmayalım. Bu slaytın, bu açıklamanın tek bir, e, özeti var. Sınava herkes katılabilir. Temmuz ayında yapılacak Açık Lise üçüncü dönem sınavlarına herkes katılabilir arkadaşlar. Burası çok önemli arkadaşlar. Buraya lütfen dikkat edelim. Yorumlara cevaplar vereceğiz. Instagram'a cevaplar vereceğiz. Sizler de kayıt yenilemeyi yapmayacak olan on sekiz yaş altı öğrencileri lütfen uyarın. Onlar da bu haktan faydalansınlar. Ders seçimlerimiz hemen kayıtlardan sonra başlıyor biliyorsunuz. Ders seçimlerinizi yaptıktan sonra da sınavlara hazırlanmaya başlayacağız. Kötü bir haber, kayıt ücreti iki yüz elli T L oldu. Yanılmıyorsam yüz seksen ya da yüz doksan T L'ydi bir önceki sınavda.
Ee, bakanlık enflasyonu göz önünde bulundurmuş ve kayıt ücreti için iki yüz elli T L'lik bir rakam belirlemiş. E, tabii bu biraz bize fazla geldi. Sizlere de fazla geldi. Yorumlara yazalım. Yani gerçekten iki yüz elli T L bir açık lise sınavı için yüksek bir meblağ mı, düşük bir meblağ mı? Şöyle bir kıyas yapıyorum. Ö S Y M'nin bir oturumunun iki yüz doksan T L olduğunu, iki oturumunun, e, iki yüz doksan çarpı iki olduğunu biliyorum. Yani T Y T A Y T'nin. Dolayısıyla yani Ö S Y M'nin sınavlarına göre daha ucuz bir miktar ama tabii bir açık lise öğrencisi için iki yüz elli T L bana sorarsanız kişisel fikrim fazla bir ücret ama yapacak bir şey yok. Sınava katılmak için bu kayıt ücretini yatırmak zorundayız arkadaşlar. Bir önceki slaytta bahsettiğim gibi iki önceki slaytta sadece bu iki yüz elli T L'yi yatırdığınız zaman kaydınız tamamlanmış oluyor. Şimdi gelelim bir sonraki slaytımıza, sınavın tarihleri. Sınav takvimine baktığımız zaman yirmi yirmi bir Temmuz iki bin yirmi dört tarihlerinde sınavların okullarda yapılacağı söyleniyor. Ee, ama bu kılavuzda belirlenen tarihlerde yapılacaktır diyor. Yani yirmi yirmi bir Temmuz'u tam olarak resmileştirmediler. yüzde doksan yirmi yirmi bir Temmuz tarihlerinde olacaktır ama buradaki resmileşmemenin önemli bir sebebi var. Hemen onu da söyleyelim. Bakın üçüncü dönem e-sınav arkadaşlar. Bakanlık ciddi ciddi e-sınav merkezlerinde sınav yapmaya niyetli. Sınav sorularının on bire düşmesi ve kayıt ücretlerinin artması buna işaret. E-sınav merkezlerinde Mart ayında ortaokul öğrencilerinin sınavları yapıldı. Şimdi açık lise öğrencileri için de düşünülüyor. Yaklaşık sistemde altı yüz bin açık lise öğrencisi var. Ama şu detayı da unutmayalım. İsteyenler e-sınav merkezinde, isteyenler okullarda sınava girecek şekilde bir düzenleme yaparlar yaparlarsa. Yani herkesi birden e-sınav merkezine dolduramazlar. Zaten bu kadar e-sınav merkezi yok e, Türkiye'de. Özellikle büyük şehirlerde bu büyük bir sıkıntı olacaktır. E-sınavla ilgili, yani şu anda e-sınav olsa da olmasa da siz okullarda sınava girmek istiyorsanız sizi ilgilendiren herhangi bir şey yok. Siz belirtilen tarihlerde, yani yirmi yirmi bir Temmuz tarihlerinde mutlaka okullarda girmek istiyorum derseniz girebilirsiniz. Burada önemli birkaç duyuru daha yapmak istiyorum arkadaşlar. Sınav bölgeleri şu anda sistemde aktif. Ee, siz yaz tatilinde, yani Temmuz ayında nerede olacaksanız sınav bölgenizi orası seçerek sınava orada girmenizi sağlayabilirsiniz. Eğer İstanbul'dasınız, Temmuz ayında Ankara'da olacaksınız. Sınav bölgesi İstanbul'da kaldıysa Temmuz ayında sınavınız İstanbul'da çıkacak. Dolayısıyla Temmuz ayında tatil planları yapanlar için söylüyorum.
Temmuz ayında nerede olacaksanız sınav bölgenizi o il, o ilçe seçmeniz önemli arkadaşlar. Tatilinizi bozup sınava gelmek durumunda kalabilirsiniz. Ya da tatilimi bozmayacağım, bu sınava girmeyeceğim deyip dönem kaybı yaşayabilirsiniz. Şimdi önümüzdeki süreçte ne var? Önümüzdeki süreçte ders seçimleri var. Ders seçimlerinin ardından derslerimize çalışmaya başlıyoruz. Biz ne yapıyoruz? Açık Lise T V Aralık iki bin yirmi üç sorularının tamamını, çözümlerini YouTube kanalına attı. Yine Mart ayında yapılan sınavların çıkmış sorularını hocalarımız çekmeye başladı. Onları da Mayıs ayından itibaren YouTube kanalımıza yüklemeye devam edeceğiz. YouTube kanalımızda ve açık lise t v nokta com adresimizdeki tüm ders videoları güncel müfredat arkadaşlar. Bazıları iki yıl üç yıl önce koyulmuş videolar ama bizler müfredat değişmediği sürece o videoları yenilemiyoruz. Çünkü aynı müfredat, aynı dersler. Dolayısıyla gönül rahatlığıyla bizim sistemimizdeki ders videolarına çalışabilirsiniz. Yine kitaplarımız, ortak dersler konu anlatımı ve ortak dersler soru bankası kitaplarımız. Yine bunların seçmeli kitapları da e, yorumlara bırakıyorum. Alt kısmı, açıklama kısmına bırakıyorum. Buradan irtibat numaralarımızdan ve web sitemizden sipariş verebilirsiniz. Evet, önümüzde Temmuz sınavına kadar yaklaşık bir üç ayımız var ve bu üç ayı iyi değerlendirelim. E, sınavlardan yüksek not alalım arkadaşlar. Sınavlardan alacağınız yüksek puanlar diploma notunuza, diploma puanınıza doğrudan etki edeceği için yüksek notlar, yüksek puanlar almanızı tavsiye ediyoruz. Hepinize başarılar önümüzdeki süreçte.